Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte harika bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Yanımızda Kübra ve Pamir var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Keyifler yerinde anladığım kadarıyla. Arkadaşlar bugün çok normal bir kamp hikayesi yapacağız. Yani normal camping story isimli oyun oynayacağız. Şu...
Ya Han, şurada bir tane mavi kar, mavi kafalı biri var. Bu senin kardeşin mi?
Ya aynen Kübra, bak bunu hatırlattın, çok iyi oldu. Handaşlar biliyorsunuz her şey mavi oyununda demiştim ki eğer bu videoya on k like gelirse karakterimi bu şekle sokacağım demiştim. Ve şimdi sözümde duruyorum, gördüğünüz gibi karakterimi bu şekle soktum. <laughs> İnşallah en kısa zamanda eski haline gelir. Gerçi siz beğendiyseniz kalmaya devam eder. Sıkıntı yok benim için. Sizin beğenmeniz önemli. Eğer bu videoya da handaşlar on beş k like gelirse bu karakteri iki ay boyunca tutacağım ya. iki ay boyunca bu karakterle oynayacağım.
Oho.
Uuu.
Of.
Vay canına arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Çok büyük bir iddia yani.
Evet bu arada Pamir kardeşim çevirileri sana bırakıyoruz.
Ta- Tabii abi.
Ya sen niye donla geldin oğlum?
Abi korkudan üstüm başımı giyemedim ya.
<laughs> Bu galiba kampa giden bir asansör. Hayatımda ilk defa böyle bir gariplik yaşıyorum.
Evet.
Acaba nereye? Gerçekten bizi kampa mı götürecek yoksa kampa götürüyormuş gibi yapıp bizi başka bir yere mi götürecek? Bakalım. Abi video mu demiş? Aynen kardeşim videodayız şu anda. El sallamak ister misin? Ana harbi.
Oo abi çok güzel.
Kanka burası biraz Westworld'e benziyor ya.
Aa,
Westworld diye bir dizi var da.
Aynen robotlar falan.
Aynen. Bu arada izlemeyenler varsa öneririm.
of.
Çok güzel bir dizi. Herkese evet teşekkür ediyoruz.
Merhabalar hepinize.
Pamir'cim teşekkürler. Çevir kardeşim.
Benim adım Jerry. Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Vay Jerry.
Bugün kampa gideceğiz.
Hocam yalnız Pamir'in gördüğünüz gibi donu altında. O da gelsin mi hocam?
Gelsin evladım.
Bir.
Aa bu diyor ki diğer kamplardan farklı diyor.
Bunlar pantolonu çaldırmış.
Ya hocam yalan söyleme ya. Senin hayatın yalan Jerry.
Hadi beni takip edin de her şeyi göster.
E hadi göstersin.
Öyle deme şimdi.
Ben gidiyorum, Jerry'yi takip ediyorum.
Jerry'e niye öyle dedin? Ha, böyle her gördüğünü takip etme geçmiş çekimlerde.
Aa kurbağa. Ne oldu lan?
Aa, aa kurbağa. O, kurbağa.
O kurbağa kurbağa.
Burada.
Kurbağa bırak bırak.
Burada her şey güvenli ve güzel diyor. Şu tatlı kurbağaya da bakın. Ne, ne zarif.
Bir şey söyleyeceğim. Adam gerçekten şeyi çok iyi satıyor abi.
Vallahi kurbağadan bile pazarlama yapıyor ya.
Aynen. Kampı bize...
Lan!
Oo.
Aa.
Lan kurbağa.
Ula, ula kurbağa gidiyor.
Ulan ne gidiyor? Gitti la.
Ara sıra böyle doğal şeyler oluyor diyor. Doğal seleksiyon diyor hani.
Kanka öyle kartal bizi de alır götürür söyleyeyim sana. Ya bu, oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu kamp hayatı değil ki. Allah belanı vermesin. Bu ne?
Ya korkunç şeyler çıkıyor sürekli.
Aa.
Arkadaşlar bu canlı mı? Ay. Ya bunun...
Aa, geliyor.
Ay.
Ay yüze bak.
Bu bir canavar.
Bir hayalet.
Abi. Ses F...
Kaç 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 kaç. Beni takip edin.
Koş Han koş. Koş geliyor arkamızda.
Abi yok, çıkış yok.
Çıkamıyorsun.
Arkamızda.
Ha.
Vallahi sıkıştık.
Ha bu ya Allah kahretsin. Bob'muş bu.
Bir dakika oğlum, Bob normalde eski bölümlerde katil değil mi? Bizi öldürüyordu ya. Bu oyun biraz farklılaşmış. Bu çok normal çok normal bir kampa dönmüş.
Bu sadece Bob.
Sıradan bir kamp. Zaten oyunun başında da diyordu. Sıradan bir kamp diye.
Ha bu barışçıl canavarmış bu abi, öyle diyor.
Barışçıl canavar olabilir aynen. Bu gerçekten garip. Bak benim Han Kanal. Yeni Han Kanal böyle şaşırıyor. Hmm, gerçekten çok şaşırtıcı.
<chuckles>
Evet Kübra'cığım ne yapıyor orada? Kübra'cığım ara...
Korkuyorum. Hı.
Şöyle, şöyle gel Kübra'cığım, sen de gözük kamerada.
Aa abi diyor ki öyle öyle de öyle demeyin diyor. Hislerini şey yaparsınız, duygularıyla oynarsınız.
Allah Allah. İlk defa böyle bir oyun görüyorum ya. Gerçekten komedi oyunu gibi yapmışlar arkadaşlar şu kısma kadar. Ama birazdan ne olacağı belli değil. Çat diye bıçağı çıkartıp çat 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 yapabilir bize. Kanka bak yaratıkla bir fotoğrafımı çekin la. Bu artık benim kankim artık.
Aa çekiyorum abi.
Şş, kanka
Gü- Gül
Çekiyorum
çek çek kardeşim.
ve o
ve çıkırt.
Çekin oğlum, utanmayın.
üç iki bir.
Yaratık artık benim kanka. Bir dakika, yaratığın eli niye popomda?
Hay Allah.
Pislik yaratık.
Abi.
Hala bir yaratıklık hissediyorum arkadaş.
Abi diyor ki kab- kabinde büyük örümcek varmış da kabin nerede?
Heh. Ya bu ne? Burada da ruh var arkadaşlar. Ruhu itebiliyorum.
<laughs> Hay bak Bob'un içinden geçiyorsun, ruhu itebiliyorsun, değişik bir ortam.
<chuckles>
O zaman o zaman ne ya? O zaman kanka bir farklılık var burada.
Vallahi campsite. Hadi campsite'e gidelim. Şurası herhalde.
Haydi gidelim, gidelim, gidelim.
Bir şey söyleyeceğim. Oyunun haritası çok büyük, farkında mısınız? Çok, o kadar büyük ki.
Evet.
Ama su çok güzel değil mi ya?
Pamir de diyor ki niye gidiyoruz ki diyor. Neden olmasın diyor. Bak cevaplara bak.
<laughs> Labal labal cevabı.
Burada bir kedi. Bunda bal kabağı verirsek yiyebiliyoruz galiba. Beni takip edin tamam mı diyor. Size diyor bedroom'u gösterecekmiş.
Aa burası bedroom zaten. Ben bir kabine gireyim.
Ay hayalet. Ay.
Aa Oğuzhan abi.
Aa Kübra'nın baksana beni be, be, bezi bende attı.
Bak
Hah, ödüm koptu.
Neydi lan? Veli be ne?
Betül.
Oğuzhan abi gel.
Heh.
Abi zıpla şöyle kabinin içine bakmaya çalış.
Ha, bu ne böyle?
<laughs> Kanka içeride çığlık kaka yapıyor oğlum. Bu ne böyle?
<chuckles>
<laughs> Kitap okuyor bir de.
Okuduğu kitap neymiş?
Katil Nasıl Olunur kitabını okuyor.
Çok abi gerçekten bu biraz komedi oyunu gibi olmuş arkadaşlar. Espri dolu içi. Ya inşallah böyle devam eder diyelim şimdi. Yaratık birden şakaydı kakaya dön.
Ay.
Allah belanı vermesin.
Oğlum korktum ya. Selamünaleyküm abi.
Ya bir şey diyeceğim. Bu Casper değil mi şuradaki? Ben korktum ama Casper'a benziyor.
Yok Kübra, bu nasıl Casper ya?
Yok o K o Kayo. Ha öndekinden mi?
<chuckles>
Arkadakinden bahsediyorsun.
Gidiyor yaratık. Ya, yaratık.
Ah, kakasını yapmış.
<laughs> Hayır diyor ki bu adam kim diyor, ben de bilmiyorum diyor Jerry.
Allah'ım. Jerry'cim sen iyi misin kardeşim? Aklın başında ama.
Ellerini yıkamadı diyor biri. Takıldığı şeye bak Allah.
Allah, çok doğru söylüyor ama ellerini yıkaması lazım arkadaşlar. Bu katil yüzünden korona bulaşacak bize. Yani koronalı bıçağıyla bizi bıçakladığı için ölme ihtimalimiz daha da kesinleşiyor. Bakın.
Ya bıçak önemli değil de.
Ne önemli kardeşim, sen söyle Pamir'cim, sen söyle.
Korona sıkıntı ya.
Korona biraz sıkıntı ya.
Evet kardeşim. Şimdi arkadaşlar, anladığımız kadarıyla kampa geldik. Her şey çok sıradan. Yaratıklar görüyoruz, sıradanlar. Canavarlarla işte arkadaşlık yapıyoruz falan.
<laughs>
Hele şu Jerry hiçbir şey anlam vermiyor. Yıllardır burada. Hadi dışarı çıkalım arkadaşlar. Artık geceye geçebiliriz diyor. Bakalım. Bu arada evin tepesinde devasa bir örümcek varmış. Onu gören var mıydı? Ben ilk kez gördüm.
Ha yok.
Görmedim.
Aha.
Evet.
Abi izle beni. Oley. Oley.
Hadi arkadaşlar bakalım. Everything is done. O ne demek?
Her şey bitti diyor. Artık her şey yolunda diyor.
Şu, oh, oturak şöyle bir ateşte bir ısınalım arkadaşlar.
Artık diyor bir şeyler yapabiliriz diyor yemek için.
Oh, aa sandviç verdi.
Abi yedireyim abi sana. Yedireyim abi.
Kanka bunun yanlarından bir şey sarkıyor oğlum. Makarna mı bu Kübra?
Ya İnşallah öyledir.
Galiba. Ay ay korkuyorum. İyi pis gözüküyor birazcık da.
Şöyle bir oh.
Şu ateşin üstünde biraz su tak da şunu bakteri makteri.
Allah.
Ya Allah.
Öldürme la.
Ah.
Ya. Ha sadece Bob diyor. Bob da ne kadar normalleştirildi ya.
La. <laughs> Kanka bak ben inanmıyorum gerçekten bu pislik yapacak ya bize.
Hey Bob, ne yapıyorsun orada?
Ne yapsın? İ- iyidir herhalde.
Allah korkuyorum ben.
Gülüşe baksana, kivi dişleriyse.
<laughs> Hayır gülüşe bak hani masum gülüyor bir de. Hey, kıyamam.
Yürümüyor.
O ne la?
Ay, yardım istiyor.
Yardım. Allah Allah.
Ben Bob'un annesine yazayım bu burada.
Evet bekliyoruz. Bakalım Bob bize ne yapacak? Kafamız... Aa.
Aa gidiyor.
Gidemiyor. Aa.
Tavşan.
Ya tavşan ya.
Abi tavşanı kurtarmamızı istiyor ya.
Buradan Duygu, Duygu ablaya selam olsun.
<laughs> Türkiye'nin efsanesi.
<laughs>
<chuckles>
Ha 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 Bob gerçekten diyor sen diyor ne kadar tatlı bir tavşan bulmuşsun bizim için diyor.
Aa bir şey var arkada.
O şey katil değil mi, bizim tuvaletten çıkan katile benziyor.
Ha bizim öğrenmiş herhalde. Kitaptan okumuştu biraz.
Onu öldürürsen ağzını burnunu kırır.
Abi ne oluyor ya? Yine mi?
Ah.
Abi ses duyuyor musun?
Lan oğlum kaçın kaçın.
Duydum.
Kameranızı oynatın kameranızı.
Kaçamıyorum.
Kübra kameranı oynatın.
Gel bıçaklıyor. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Ha şimdi kaçtım.
Ben de kamera sabit kaldı zannettim de.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Bob kaçıyor. Kıyamam. Bob korkuyor.
Kanka bu yaratık daha pis lan, çabuk gelin.
Vallahi geliyor, kaçın. Bıçak sesini duyuyorum.
Kübra gel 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 gel.
Çap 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 vuruyor.
Abi bir şey söyleyeceğim, fena olmuş ha, şu ışık ayarları falan çok iyi olmuş.
Abi Abi ben Bob'a çok üzüldüm ya. Bob kaçıyordu gördün mü? <laughs> Kapıya içeri girmeye çalıştı giremedi.
Kanka, kanka dikkat edin.
Yazık Bob ya.
Aha. Lan geliyor.
Aa,
Lola.
Açın lan kapıyı Bob'a.
abi hayır.
Kapıyı kıracak şimdi.
Abi açın kapıyı.
Bu Bob. Açın Bob'a.
Abi kıyamam ya. Of yüreğim gitti.
Açalım açalım kanka.
Alalım.
Evet. Evet evet
Alalım
Alın alın alın.
yazık.
abi.
Heh.
Bob ölmesin arkadaşlar.
Oğlum kim hayır diyor lan, alın alın yazık buna. Bu bizden.
Gelsin gelsin Bob içeri gelsin. Ee, gerçekten bize yardımcı. Gerçi hiçbir şey de yaramıyor ki. En azından ölecek adam olur aramızda. Öyle düşünelim.
Hemen hızlıca gel Bob.
<laughs>
Diyor.
Lan camdan girsene, camlarda delik var. E, girebiliyordu, niye girmiyor ki iki saattir?
<laughs> Yani gerçek.
Ben kapıyı açtım onu, siz görmediniz.
Aa Jerry. Aa bunu unuttuk.
La
Oğlum sen neredesin lan? Senin yüzünden oldu hep.
kanka bir şey söyleyeyim mi? Yine kesin bunun yüzünden olan bir şeyler.
Hım diyor.
Açmayın o kapıyı.
Hep ne zaman...
Bunu almayalım. Oha direkt.
Kanka öyle bir şansımız yok. Alıyoruz her türlü.
<laughs> Ya of ya.
Hocam ne yaptın? Neredeydin? Tuvalette miydin hocam?
Neden mutsuzsun? Neden mutlu değilsin sen? Bob nerede?
Bob, ne, Bob neden burada diyor.
Hayır Bob neden burada? Bir maskeli adam tarafından saldırıya uğradık.
<laughs>
<laughs>
Sonra da buraya kaçtık diyor. Hikayeyi anlatıyoruz yani kısacası.
Ben aynen kabinde.
Ne oluyor? Örümcek mi canlanacak? Bir bu eksik çünkü.
Aa.
Allah!
Allah belanı vermesin ya.
Şimşek düştü galiba örümcek kafasına.
Jerry de gülüyor hala. Wow diyor. Nasıl olur böyle bir şey?
Lan üst katta yangın var arkadaşlar, farkında mıyız?
Aa.
Ne yapacağız şimdi?
Ha, bir şey olmaz ya.
Kanka ölmeyelim, çıkmayalım bence. Ya.
Aa çok mantıklı abi. Fikire bak ya.
Baksana yüzde sıfır güvenli diyor kanka, yanda öyle yazmış. Ne yapıyoruz?
Ha.
Ne yapalım abi?
Gidelim mi? Burada mı kalalım, gidelim mi?
Ya stay here dedim ben, burada kalalım dedim ya.
Emin misin?
Ya ben kendim bu şekilde düşünüyorum. Herkes istediği oyu verip...
Ben gid...
Ah.
Oo. <laughs>
<laughs> Abi Kübra ablanın dediği oluyor. Kadın beyanı esastır al işte.
Bir şey söyleyeceğim oğlum, farkında mısın? yüzde otuz üçe yüz altmış altı idi, yüzde elliye çekip sonra onu kabul etti lan resmen. Oyu...
Çünkü kadının dediği olur. Benim dediğim.
Hayır, oyun troll troll, bildiğin oyun troll.
Ya troll şey diyemiyorum.
Ke- keşke pratikte burada olsaydı ya, troll deyince.
Aynen <laughs> keşke.
Evet.
Diyor ki sen sugar mı?
Oyunda bol bol konuşma var arkadaşlar.
Şeker.
Tabii ki İngilizce olduğu için biz de anladığımız kadarıyla yani detaylı bir şekilde çevirebiliyoruz. Bir de genelini anlayıp esprisi ona göre çeviriyoruz sizlere. Ama bize biz ben stay here dediğim için burada mı kalıyorum?
<laughs> Ben de gidemiyorum ki.
Ha şimdi gidebiliriz diyor.
Hadi artık, hadi kapıyı zorlayın.
Kaçın.
Aha gittim lan. Ya Bob'la mı gitsek Pamir?
Oh. Bob acaba orada kendine yeni bir hayat mı kurdu? Çocuk, çoluk falan.
Kanka ne yaptı da belli değil ki, hiç böyle kendi kendine emin misin dedi, kafa salladı falan, bir şeyler oldu.
Evet.
Bari sesini falan duyaydık ya.
Şu dallara basınca ölüyoruz mu lan?
Bakayım.
Abi yuh, yere düşüyoruz.
O geliyor ya. İyi ki evde kalmamışız ha.
Kübra sakın dala basma.
Abi ördeğe bakayım mı? <laughs> Şey yap.
Oğlum geliyor.
Kanka düşeceksin Pamir. Ay.
Oh sonunda kaçtım.
Buraya da giremiyor herhalde. Vay be.
Kanka yüzde yüz güvensiz bir yerdeyiz şu anda.
Bu...
Allah.
Aa Jerry, buna da inanmıyorsan senin aklını...
Parkur. Abi parkura geldik, lütfen ölmeyin arkadaşlar. Parkurların sonunda biliyorsunuz genelde oyunun sonu oluyor. Hocam geçelim mi artık karşıya?
Abi bu...
Ay gözüm yanacak lan, şöyle durayım. Güzel mavi saçlarım yanacak senin yüzünden.
Obi mi? Jerry diyor ki Obi ne diyor ya?
Obi.
Aa, ben pro Obi oyuncusuyum diyor Jerry.
Kanka şurada düşse ya ne eğleniriz ya.
Bak diyor.
Bak hadi düş düş hadi düş.
Hadi önden git o zaman. Git o zaman yürü.
<laughs> Düş düş ne olur düş şurada.
Vallahi gidiyor galiba, dur bakayım.
Here we go.
Ya ne olur düşsün ya.
Hadi bak.
<laughs>
Ah!
<laughs>
Abi Robux verip geri gelsin ya, çok güzelmiş.
Aa, gerçekten.
Kübra diyor ki Jerry iyiymiş şu anda diyor. Daha iyi Kübra'cı. Bu arada
Kafasına bakın suyun içinde. <chuckles>
kanka
Abi cidden Robux verip geri gelse çok komik olur.
bir şey o öldü diyor. Evet mantıken kardeşim öldü ama yapacak bir şey yok.
Ya gitmemiz lazım diyor.
Ya zaten adam bir işe yaramıyordu ki.
Su, aa, su yükseliyor diyor.
Eyvah.
Oha oğlum bu nasıl bir yükselme?
Tsunami mi lan bu?
Arkadaşlar kaybedebilirsiniz, sıkıntı yok.
Ah! Düştüm.
Evet Kübra öldü, ilk kaybımız.
Hı. Tut. Ne bu arka sokaklar jenerik müzik?
Pamir bur...
<laughs>
Kanka bir şey söyleyeceğim. Geldik de buralara. Şu suda olacak herhalde buraya kadar. Bakayım.
Bak bir tur daha yapayım abi. Ha.
Vay adamsın Pamir.
Vallahi vallahi.
Evet.
E, bu kadar.
Su aslında insanı öldürmez ama oyunda işte öldürmüş.
Şu öl bazen
Bu çok yakında diyor. Jerry gitti. Maalesef gitti. İyi oldu bence Jerry'e. Zaten gereksiz bir karakter de oyundaki.
ya böyle değil mi abi?
Bir ışık yakabilir miyiz hocam?
Ne? Yaşıyor mu Jerry?
Lan. E peki Kübra?
Abi <laughs> şey almış, canlandırma almış.
Ben dedim abi.
Ya.
Bak on beş Robux verdim diyor.
O...
<laughs> Buna inanmıyorum.
İnanamıyorum diyor.
Abi çok iyi olmuş ya. Harbiden çok troll olmuş. Evet.
<laughs> Oyun güzel ya.
Bence de çok iyi olmuş. Yani şu ana kadar esprili oyun hiç görmemiştik storylerde. İlk defa esprili bir story geliyor. Gelmiş, çok iyi olmuş. Evet, let's go to diyor. Buradan devam edek diyor işte.
Oyunumuza bakak diyor.
Hocam Kübra öldü de acaba onu da bir on beş Robux'a geri getirme ihtimalimiz var mı? Yok. Ce- cevap ver.
Pek, pek umursamadı gibi ama.
Kübra'nın saçları çok kötü oldu. Gelemez artık, fön çektirmesi lazım.
Jerry?
Aa, o zaman sıkıntı.
Jerry nerede abi?
Kanka Jerry yine mi öldü ya?
Abi bir on beş Robux daha mı be Jerry? Oh lan.
Ölmüş mü lan şurada? Aa, bağlamışlar.
Hayır.
Selam. Merhaba canım.
Merhabalar. Selamünaleyküm. Ha, başardınız diyor.
So Bitti mi?
Aa, sona kadar hayatta kaldınız diyor.
Teşekkür ederiz. Aa, tebrik edin.
Congratulations diyor. Tebrik ederim diyor.
Bunu okuyabilen var mı bu arada arkadaşlar ya? Bir ara deneyek bunu.
Oku, okudum şimdi.
Congratulations.
E, okudum şimdi.
Teşekkür ederim. Ya Pamir senle kıyasla git lan.
Ha, ben sizin arkadaşınızım diyor. Bobçuk, Allah için Bobçuk.
Yok lan o daha ne?
<laughs> Onu kurtarın diyor. Nasıl yapacağız bunu?
E tamam izin ver, bir bıçak ver kurtarak biz.
Sen baş... You need to def- Aa, beni yenmeniz lazım. <laughs>
Pamir bence de yukarıda duralım kanka. Bir şey olur bir şey olur. Suyla dolar gene.
Ya biz aslında çok onu umursamıyoruz ama istiyorsan sen şey yap, biz dışarı çıkalım yani.
Aa inanmıyordum diyor. What? Aa.
İlk önce Pamir anladığı için ilk o şaşırıyor.
Abi şey dedi. İşte Jerry bunu farkındaymış gibi falan dedi, dışarı git. Lan.
Oha! Atom bombası at.
Bu, bunu nereden çıkardı? Hani bu nereden çıktı?
Kanka pelerinin altında varmış.
Bana bunu açıklayın.
Abi roket atarlı yaratık hayatımda ilk kez görüyorum. Manyak mısın sen kardeşim? Lan öleceksin, ne yapıyorsun?
Aa koşmaya baş koşmaya başlasınız iyi olur diyor. E nereye koşacağız? Aa ulan.
Kanka kolonları yıktıracağız Pamir.
Dön bize.
Oo.
Helal kardeşim. Bir de buraya vur.
Vur buraya, vur buraya hocam.
Şşş. Lan, lan, lan şaka.
Of.
Oğlum ne yapıyorsun? Öyle ciddiye alma her şeyi.
Oğlum niye müzik gaza getiriyor bizi?
Ah, oha otuz iki canım kaldı bir anda. Aa yirmi dört.
Kanka.
Abi sana tek sen başaracaksın herhalde. Abi bunu yapma ya.
Kanka bu ne sıkıyor böyle ya? Hah?
Ah diyor ki bitti diyor. Oh be diyor. Ben bittim diyor.
Oh. Şimdi şaka deyip tekrar dalıyormuş kanka taka taka.
<laughs> Ne bu? <laughs> Ah!
Hayır! Yemin ediyorum ellerimi şey yapıyordum ta.
Hayır diyor, sen diyorsun ki lan diyor bitti diyordun hani.
Ay.
Ha sadece diyor uyarımı dikkate alıp almadığınızı dikkat şey yapıyordum diyor. Ama diyor yine de tebrik ederim diyor.
Ay.
Oyun burada bitti diyor.
<laughs> Biz de bittik yalnız.
<laughs>
Açıyorum maske.
Abi bu şey ya, pizzacı mıydı hamburgerci mi ne vardı ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi şu an o kadar sinir şeyi oldum, yükledim kendime.
Oğlum bir sürü kişi öldü. Buraya kaç kişi geldik? İki kişi çıktık lan. Sen de yarım canlısın zaten.
<laughs> Ben de yaşıyor muyum ölü müyüm belli değil.
Siz, siz, sizi şikayet edeceğiz. Kusura bakmayın. Adam eline de eldiven giymiş Pamir, baksana.
Vursana.
Vur, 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 vur onu, vur onu.
Vur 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 vur. Bu da mı şaka?
Vur, vur, vur. Vurmadı galiba.
Abi. Aa vurdu.
Evet arkadaşlar, geldik bir videonun sonuna da. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu abiler oyunun yapımcılarını falan söyleyecekler. Ondan dolayı bu kısmı fazla şey yapmak istemiyoruz. Göstermeye gerek bulmuyoruz. İzlediğiniz için dediğim gibi çok teşekkür ediyoruz. Lütfen bu oyuna bol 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 like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.